Arkadaşlar, bugünlerim sizlerle ev yapıyorum. Öncelikle böyle yapıyorum. Arkadaşlar, ben bu videoyu ilk defa çekiyorum. Evimi ben böyle yapmayı daha çok sevdiğimden onun için böyle. Söyleseniz neden ev yapıyorsun? Çünkü ben böyle yapmayı hoşluyorum. Hem de böyle ev güzel görünüyor. Hem de ben bunu Fertet ve MİNECRAFT Prodelilerinden Nova Herobrine kapıştığında da görmüştüm. Orada yapıyorlar. Onun için de ben hem ondan özendim. Hem de ki benim hoşuma gidiyor. Bakın şöyle şöyle şöyle. İşte şöyle getiriyorum. Kaç tane oldu? 2, 4, 5 tane. Şöyle şuradan cam koyuyorum. Ya da yok, böyle yapalım. Şöyle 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 işte. Sonra böyle yapıyoruz. Böyle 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 şöyle. Sonra böyle. Sonra geliyorum. Böyle böyle yapıyoruz. Böyle. Aha, çok gittim. Bir tane daha koyuyoruz. Arkadaşlar. Koyduk. Sonra şöyle yapıyoruz ve şimdi camlarımızı koyalım. Evet, söylüyorsanız oradaki ev mi? Onu da söyleyeceğim.
Bakın. Yaptık evimizi. Şöyle. Böyle buraya. Arkadaşlar hem de benim kanalımın ismi ne oldu? Benim kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. İnşallah videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Annesi babası ölümsüz olur. Ve istediği her şey gerçek olur. Amin inşallah. Şimdi şöyle şöyle yapıyoruz şurada. Bakın. Şöyle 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 şöyle. Burada yaptık. Bakın dıştan görünüş evimizin. Burası girişimiz. Girişimize kapıyı koyalım. Bakın böyle yapıyorum. Böyle değil. Şöyle. Bit oğlum bit. Bunun için yani. Şimdi iki, evet iki kapı koyuyoruz. Sonra bunu yaptıktan sonra elimize alıyoruz. Nerede? İşte şunu alıyoruz. Ve şunu koy. Bir tane bundan yapıp şunu elimize alıyoruz. Bir tane Bir tanesini şuraya koyuyoruz ve şunu veriyoruz ve şunu veriyoruz. Bunları yaptıktan sonra çok güzel oldu değil mi evimiz? Ve bu kadar değil. Şuradan da, şuradan da, şuradan da, şuradan da, şuradan da yine ağaçlar. Evimize giden çok güzel olmalı işte. Allah'ım yanlış koydum. Burada bakın Minecraft. Şöyle gidiyoruz evimize. Geldikten sonra buradan biz alıyoruz elimize. Nerede lan o? İşte burada. Tek kişilik yaptım arkadaşlar. Hayır ya, iki kişilik yapmalıydım. Sen kır. Ne olacak? Şimdi şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle kırıyorum. Oldu bir düzlük evimize giden yol. Oldu. Arkadaşlar evimiz nasıl oldu? Bakın ne güzel bir evimiz olmuş. Şöyle geliyoruz. Şöyle burada bir evimiz var. Ve bundan sonra bence düşelim. Evimizin önünde bir bahçe yapacak. Olmadı. Şuradan böyle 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 şöyle. Sonra ise şöyle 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 şöyle. Buradan kaç tane gittim? 3. Buradan kaç tane gittim? 3. Arkadaşlar yine buna bak. Tam adamın baş beynini çorluyor. Çok güzel yapacağım şimdi burayı. Çiçekten alıyoruz, şu çiçekten alıyoruz, şu çiçekten alıyoruz. Çiçeği bundan, çiçeği bundan, çiçeği bundan. Sonra hangi çiçek var burada? Çiçeği bundan. Sonra geliyoruz biz buraya. Bu çiçekten, bu çiçeği hoşladığımdan buralara bu çiçekten koyuyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar çocuklar konuşuyor ya. Arkadaşlar. Şimdi yine böyle. Böyle, böyle, böyle. Sonra şöyle, şöyle alıp öyle. Şuradan da mı koymak? Bunlar neden sık oldu başı? Bakın, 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 bakın. Bu çiçekten bir tane koyacağım. Buradan koymayacağım. Burası gül bahçemiz oldu. Şurası evimize giden yol. Burası evimiz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Evimizi yaptığımıza göre Part 2 için videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bugünlük bu kadar. Bay bay.